İki listemiz var, iki liste yarışacak. Tabii ki demokrasi e, listelerden bir tanesi seçimi kazanacak. Tabii bu geçen üç senede e, biz mevcut başkanımızla beraber gerçekten e, güzel işler yaptık, güzel çalıştık. E, pandemiyle ilgili olsun, kültür, sanat veyahut da e, halkın bilinçlendirilmesiyle ilgili olsun birçok işi beraber yaptık. Tabii e, sağ olsun kendisi e, bizi kent konseyinde kırmadı. Kent konseyleri bir medeniyet projesidir. Ben kent konseylerine çok önem veriyorum. Neden önem veriyorum? Çünkü bütün bu bahsetmiş olduğum sivil toplum kuruluşlarının en tepesindeki nokta. Yani kent konseyi bizim sivil toplum kuruluşlarıyla şehri daha iyi yönetebilmemiz için arada bir araç. Yani bize e, destek olan, bizi sivil toplum kuruluşlarıyla halkla bir, bir araya getiren, aynı zamanda bizim eksiklerimizi ve kentte yapılması gerekenleri de gösteren bir kurum. Ben e, kent konseyine çok önem verdiğimden dolayı da Atatürkçü Düşünce Derneği'nde de üç senedir gerçekten çok güzel işler ve çalışmalar yaptığımızdan dolayı Serdar Başkanımız sağ olsun e, kırmadı. Kent Konseyi Başkanı olarak e, aday oldu, seçildi. E tabi bir koltukta iki karpuzda olmaz düşüncesiyle de çok sevdiği, gerçekten çok sevdiği, ben çünkü kendisini yakinen de iyi de tanıyorum. Gerçekten de çok sevdiği Atatürkçü Düşünce Derneği'ni de e, bırakmak zorunda kaldı. Tabii her zaman burada olduğunu söylüyor çünkü bizim hepimizin tek bir tane e, bizi birleştiren, bütünleştiren, bir arada tutan Atatürk. Atatürk'ün düşünceleri, Atatürk'ün devrimleri, Atatürk'ün inkılapları, Türkiye Cumhuriyeti, hepimizi bir arada tutan tek şey Atatürk. Gazi Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Şimdi tabii kimisi diyor ki Atatürkçü Düşünce Derneği için ben de üyenizim. İşte belediyenin e, arka bahçesi mi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ön bahçesi mi? Veyahut da işte e, bu bir birliktelik. Yani ben belediyeyle, Cumhuriyet Halk Partisi ile Atatürkçü Düşünce Derneği'ni bir olarak görüyorum.
Değerli arkadaşlar, Atatürkçü Düşünce Derneği gerçekten de hiçbir siyasi partinin arka bahçesi, ön bahçesi falan kesinlikle değil. Önce bunu ifade edeyim. Neden öyle? Çünkü yapısı ve kuruluş amaçları gereği Atatürkçü düşünceyi benimseyen hangi partiden, inançtan, mezhepten olursa olsun o ideallere inanan, çağdaş Atatürk değerlerine inanan herkes bizim yol arkadaşımızdır, üyemizdir. Bir defa önce bunun bilinmesini isterim. Neden? Tabii şu belki karıştırılıyor olabilir. Ben bir siyasi bir kişiliğim. sekiz yıl bu partinin milletvekilliğini yaptım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Evde nasıl baba isem, partiye geldiğimde milletvekili isem, şu anda da Atatürkçü Düşünce Derneği'ne girdiğimde Atatürkçü Düşünce Derneği'nin genel sekreteriyim. Siyaset kişiliğimiz ayrı ama oradaki çalışmamız ayrı ve buna son derece özen gösteriyoruz. Onu bir defa altını çizmek istedim. Herhangi bir siyasi partimizin üyesi bize üyelik için müracaat ettiğinde bizim talimatımızdır. Derhal o arkadaşımızın üyelik iki referansla, iki üyeyle gelen arkadaşımızı bize göndereceksiniz. Biz de ilk genel yönetim kurulu toplantımızda onun üyeliğini onaylayacağız ve göndereceğiz. Şimdi ben size kısaca Bandırma Şubemizin tabi buranın üyesiyim ve onların desteğiyle yirmi beş yirmi altı Eylül'de Ankara'da Atatürkçü Düşünce Derneği'nin genel kurulunda Sayın Doktor Mustafa Öztürk Bozkurt Genel Başkanımızla birlikte biz aday olduk. Ve inanın hiç adaylık falan düşüncesinde değildim ben. Sadece Mustafa Bey'in, Doktor Mustafa Öztürk Bozkurt'un bana, Namık Bey sen uzun yıllar Adalet Komisyonu'nda çalıştın. Bize de yönetimde bir hukukçu lazım. Seninle beraber çalışmak istiyorum ve seni almak istiyorum listeme dedi. Öylelikle son anda işte Serdar kardeşim de oradaydı. Aday olduk ve sürpriz bir şekilde hakikaten de e, Sayın Bozkurt'tan sonra en fazla oyu alan ikinci insan olarak beni de genel sekreter olarak genel yönetim kurulumuz değerlendirdi. yirmi beş yirmi altı Eylül'de biz bakın Ankara'da dört ayrı liste adaydı arkadaşlar. Gerçekten de örgütümüzle orada ben gurur duydum. Dört ayrı genel merkez yönetim kurulu adayları, Sayın Öz, Bozkurt'un listesi, Türker Ertürk'ün amiralimizin listesi, Ayhan Yalçınkaya'nın listesi, Sayın Tolga Kale'nin listesi ve yirmi yedi kişilik Genel Merkez Yönetim Kurulumuz şu anda diğer listelerden aday olup da seçilen arkadaşlarımız şu anda Sayın Türker Ertürk Genel Başkan'ın baş danışmanı olarak görev yapıyor. Ve yine diğer listeden gelen Tolga Kale şu anda Genel Başkan Yardımcısı olarak görev yapıyor. Yine aramızda Ayhan Yalçınkaya, Cumhuriyet Halk Partisi eski Gençlik Kolları Genel Başkanı şu anda Genel Başkan Yardımcısı olarak görev yapıyor. Dolayısıyla bu hassasiyetler, ortak hedefler bizim hepimiz için ortak hedeflerdir.
A D D biliyorsunuz kurulduğundan bu yana büyük bedeller ödedi. Muammer Aksoy'dan tutun Uğur Mumcu'ya kadar, Bahri Yücel'e kadar birçok şehit verdi. Bir kez daha o şehitleri saygıyla anmak isterim.
Değerli arkadaşlar, Atatürk Türkiye'nin değil dünyanın en büyük lideridir. Bugün de bize yol göstermeye devam ediyor. Atatürkçü olmak tam bağımsız Türkiye'den yana olmaktır. Atatürkçü olmak emperyalizme karşı olmaktır. Atatürkçü olmak kadın erkek eşitliğini savunmaktır. Atatürkçü olmak laikliği sonuna kadar savunmaktır. Barışı savunmaktır. Onun için diyor ki yurtta barış ve dünyada barış diyor. Bugün yaşadığımız dünyada, yaşadığımız ülkede Atatürk'e daha çok ihtiyacımız var. Halen yol göstermeye devam ediyor değerli arkadaşlar. Ama ne yazık ki Sayın Genel Sekreter arkadaşımın dediğine katılmıyorum. Türkiye Cumhuriyeti dimdik ayakta diyor ama hiç ayakta değil. Bakın, bağımsız demokratik bir Türkiye'den söz etmek mümkün değil. yirmi yıldan beri bu ülkeyi idare eden bir iktidar var ve Atatürk'le ilgili ne varsa hepsini yok ettiler değerli arkadaşlar. Eğitimden sağlığa kadar. Düşün yani Türkiye'de tarımdan hayvancılığa kadar, kadın erkek eşitliğine kadar her gün yüzlerce kadın cinayet işleniyor. Neresi bu Atatürk'ün Cumhuriyeti değerli arkadaşlar? Biz yeniden demokratik çağdaş bir cumhuriyeti yeniden yaratmalıyız. Hiç kendimizi kandırmayacağız. yirmi yıldan beri bu adamlar iktidarda ve cumhuriyete dair, demokrasiye dair, insan haklarına dair ne bıraktılar Allah aşkına? Bizim hepimizin Atatürk'ten özür dilemesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Biz demek ki bu fırsatı onlara verdik. Eğer vermeseydik yirmi yıldan beri bu ülkeyi mahveden, halkımızı aç bırakan, sürekli savaş kışkırtıcılığı yapan, gericiliği, şeriatı ülkeye getirmek isteyen bir iktidar olmazdı değerli arkadaşlar. O nedenle dolayı yeniden kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Artık küçük hesaplar yerine biz daha geleceğe dair büyük hesaplar yapmak durumundayız.
Bandırma Atatürkçü Düşünce Derneği'nin ve dışarıdan gelen, çevre ilçelerden gelen A D D yönetimlerinin ve üyelerinin hepsini saygıyla selamlıyorum, sevgiyle selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlarım, bu derneğin kuruluşunda kuruluş günlerini yakından hatırlıyorum. Çünkü kurucu üyelerden birisiyim. İlk on, ilk on iki içindeki üyelerden birisiyim. O günün koşullarında doksan dört yılıydı sanırım, doksan dört yılının başları. Ee, o günlerde yine bugünkü gibi ülkemizin zor koşullar yaşadığı, Cumhuriyetimizin ilkelerinden uzaklaşıldığı ve Atatürk'e, onun ilkelerine, devletin kuruluş ilkelerine aykırı davranışların bulunduğu bir dönemdi. Ve az önce Mehmet Tüm arkadaşımızın da söylediği gibi mevcut siyasi partilerin de bunu engelleyemediği bir dönemdi ve bu ihtiyaçtan Atatürk Düşünce Derneği ortaya çıktı. O dönemde ben de kurucu üyelerden birisiyim. Atatürkçü düşünce sistemine bugün her zamankinden çok ihtiyaç var. Cumhuriyet'in kuruluş ilkeleri yok edildi. Devletimizin kuruluş ilkeleri yok edildi. Neredeyse yeni bir sisteme geçildi. Yeni bir düzen ortaya çıktı. Onun için bizim dönmemiz gereken nokta Cumhuriyet'in kuruluş ilkeleridir. Atatürk'ümüzün koyduğu ilkelerdir, devletin yeniden şekillenmesidir. Bu amaçla e, Atatürkçülere derneklerin, partilerin ötesinde görevler düşmektedir. Değerli arkadaşlarım, bugün bakıyoruz, o zor koşullarda ülkemize güneş gibi doğan Atatürk, yaptığı devrimlerle, ortaya koyduğu ilkelerle güneş gibi doğduğu gibi aynı zamanda göz kamaştıran bir ışık yakmıştır. Yani kısa konuşacağım için biraz konuşmam. <laughs> Evet, kısa konuşayım değil mi? Şimdi bu ülkeyi düşmandan kurtarmıştır Atatürk. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmuştur. Hilafeti kaldırmıştır. Saltanatı yıkmıştır. İnsanımızı kul olmaktan vatandaşlığa terfi ettirmiştir. Tekke ve zaviyeleri kapatmıştır. Bakın bugün tarikatlar biliyorsunuz aldı başını gidiyor. Bugün bile bunu yap- yapamazsınız. Harf devrimini gerçekleştirmiştir. Kılık kıyafet devrimini gerçekleştirmiştir. Maarif kongreleri ve okuma yazma seferberlikleri başlatmıştır. Devlet üretme çiftliklerini kurmuştur. İktisat kongreleri toplamıştır. Kamu iktisat teşekküllerini kurmuştur. Ziraat Bankası'nı, İş Bankası'nı kurmuştur. Medeni kanunu çıkarmıştır. Kadın erkek eşitliğini sağlanması için seçme seçilme hakkı kadınlara bütün Avrupa ülkelerinden önce verilmiştir. Üniversiteler açılmıştır. Kültür sanat kurumları açılmıştır. Demir yollarıyla örülmüştür ülkenin her tarafı.
Ülkenin dört bir yanına yatırımlar yapılmıştır. Üretim seferberlikleri başlatılmıştır. Köylü milletin efendisi yapılmıştır. Akıl ve bilim ve Batı uygarlığı rehberimiz olmuştur. Muasır medeniyetler seviyesini hedef göstermişti bize Büyük Atatürk. Yani çağdaş bir cumhuriyet kurmuştur. Egemenlik haklarını kimse ihlal edemez. Ama A B D'nin yaptığı, NATO'nun yaptığı onların suçlarını da bu örtemez. Değerli arkadaşlarım, bu ülkeyi Atatürk on beş sene yönetmiştir. Ama bugünkü iktidar yirmi senedir yönetmektedir. Bugün dünyada savaşların olduğu bir dönemde yurtta barış, dünyada barış şiarının ne kadar önemli olduğunu, Atatürk'ün ne kadar büyük bir lider olduğunu buradan anlıyoruz. Mecbur kalmadıkça savaş bir cinayettir demiştir. Bu çerçevede Lozan Antlaşması ve Montreux Sözleşmesi'nin de günümüzde ne kadar değerli olduğunu hatırlıyoruz. Siyasi partilerde biliyorsunuz delege seçimi yapılıyor, delegeler oy kullanıyor. Keşke siyasi partilerde de her koşulda tüm üyeler oy kullanabilseydi. Ayrıca, ayrıca rekabetin olduğu da bir kongre. Fakat ben onu hizmet yarışı olarak görüyorum. Dolayısıyla e, özgürce insanların oy kullanacağını ve geleceği belirleyeceğine inanıyorum. Önerilerim arasında şunlar vardı. A D D kurumlar üstü olmalıdır. Atatürk'ü dışlayan kurumlar hariç her kuruma eşit mesafede olmalıdır. Bir, bir partinin iç işlerine karışmamalıdır.
Öyle olduğunu söylediler be kardeşim, niye iddia ediyorsun sen öyle bir şey yok diye.
O bir parti de yöneticileri de A D D'nin iç işlerine karışmamalıdır. A D D sıçrama tahtası olarak kullanılmamalıdır.
Bunları dilekler ve temeller bölümünde lütfen söyleyiniz ama bakın on beş dakikaya yaklaştı, olmaz ki burası, o zaman herkes konuşmaya kalkarsa düzen bozulur.
Bazı yöneticilerin
Divan bu konuda yetkili. Ben müsamahalı da davrandım ama bu genel kurulda A D D düşüncenin ortaya çıkacağı kadrolarla ve biraz sonra yapacakları programları da sunacaklar. Söz vereceğiz kendilerine. Onlar verdikleri söz, sundukları program çerçevesinde üyelerin oylarıyla şekillendirecekler.
ben, ben tabii
Ondan sonra siz güç verirsiniz, katkı sunarsınız, saygı duyarız.
ben tabii e, herkese sevgilerimi, saygılarımı sunarken ne olursa olsun bu derneğin kuruluşunda yer almış Dursun Mirza her aşamasında da kim seçilirse seçilsin onların yanında yer almaya, Atatürkçü düşünceyi hem Bandırma'ya hem gelecek gençlere, çocuklara yaymaya çalışmaya devam edeceğim.
Biraz da büyüyünce bundan sonra divan başkanı olacağım. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Tabii bu birliktelik, destek her alanda olması. Belediye başkanlığına, yönetime sahip çıkacağız, partiye sahip çıkacağız, sivil toplum örgütlerine, A D D ortak paydamız ama Bandırma'nın dinamiklerinin tamamını kol kola, omuz omuza yürümek gerek. Eğer eksik noksan varsa ulu orta basında, radyoda, televizyonda değil, gidip randevu alarak, anlatarak ya da davet ederek konuşmak bana göre daha doğrudur diyorum.
Bildiğiniz gibi Atatürkçü Düşünce Derneği, Muammer Aksoy ve Onursal Başkanımız Hıfzı Veldet Veli Dedeoğlu'nun öncülüğünde elli tane aydın tarafından kuruldu. Kuruluş amacımız Atatürk'ün bedeni varlığı aramızdan ayrıldıktan sonra ona karşı yapılan bütün saldırılara karşı mücadele etmek amacıyla kuruldu. Derneğimizin kuruluşunun temel konusu aslında bu mücadeleyi düşünsel bazda vermektir. İlk başlarda bu kuruluşta birçok kişi bilmez ama şubeleşme e, düşüncesi hiçbir şekilde yoktu. Şubeleşmeden sadece tek bir merkezde akademisyenlerin, yazarların, gazetecilerin bir arada bulunduğu bir e, iktidara karşı, siyasal görüşlere karşı Atatürkçü düşünceyi savunmak amacıyla oluşturuldu. Ancak o kadar e, büyük bir talep gördü ki isminde Atatürk'ün olduğu tek örgüt. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin kurulduğunu öğrenen yurt çapında birçok insan bu derneğin şubelerini kurmak istedi. Bu doksan üç, doksan dört, doksan beş yıllarında da en büyük e, kuruluş aşaması gerçekleşti ve yaklaşık iki yüz e, civarında şubeye ulaşıldı. Aynı şekilde bizim şubemiz doksan dört yılında Melih Çınar ve kurucularımız tarafından bizim burada da e, bu şube kuruldu. Atatürkçü Düşünce Derneği içerisinde çalışmak çok ciddi emek isteyen, çok ciddi Kemalist bir duruş gerektiren bir konum. Değerli benden önceki konuşmacılar da söylediler. Çok fazla kaybımız var. Ee, Bahriye Üçok, Ahmet Taner Kışlalı falan gibi. Ama mesela hiç bilmediğiniz, çoğu insanın bilmediği e, bir konudan bahsedeyim mesela. Atatürk Düşünce Derneği Genel Merkezi'ne mesela bir bomba konuldu. Bu bombanın patlamasıyla orada e, terörist e, şey yaptı, öldü. Bize bir şey olmadı Allah'tan ama böyle bir bomba patlaması yaşandı. İstanbul Bağcılar'da bir dernek üyemiz Hizbullah tarafından eller ayakları bağlanarak boğazı kesilerek öldürüldü. Atatürkçü Düşünce Derneği'nde görev almak bir onurdur ve meşakkatli bir iştir.
Aydınlarımız Atatürk ilke ve devrimlerini savundukları için katledilmişlerdir ve devrim şehidi olmuşlardır. Onlar ölümsüzdür. Mustafa Kemal Atatürk ve kurduğu Cumhuriyet ile birlikte sonsuza kadar yaşayacaklardır.
Atatürkçü Düşünce Derneği Bandırma Şubesi de bin dokuz yüz doksan dört yılında Melih Çınar hocamızın önderliğinde kurulmuş ve bugüne kadar faaliyetlerini sürdürmektedir. Kendisine gösterdiği, verdiği büyük emek ve çabalardan dolayı e, minnet borçluyuz. Sevgili At- Atatürkçü dostlarım, <clears throat> pardon özür dilerim. Ben ve arkadaşlarım bu yola neden çıktık, neyi amaçlamaktayız? Öncelikle seçim sürecinde duyduğumuz bazı söylemler sadece bize değil tüm Atatürkçü, çağdaş ve cumhuriyetçi kadınlara karşı yapılmış talihsiz açıklamalardır. Ben hiçbir siyasi partiye üye değilim. Şunu da eklemek isterim ki biz Atatürkçü kadınlar olarak hiçbir siyasi kuruluşun gölgesinde olmadık, olmayacağız da. Atatürkçü kimliğimizi, bizim Atatürkçü kimliğimizi bu dernek için nasıl çabaladığımızı, yıllardır nasıl emek verdiğimizi siz değerli üyelerimiz çok iyi bilmektesiniz. Bu çalışmalarımızda yanımızda olan, maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen üyelerimize ve Bandırmalı dostlarımıza gönülden teşekkür ediyorum.